Bursa Nilüfer'de geçtiğimiz sene yüz binler Cumhuriyet için yürüdü.
Anneanne!
Sevim anne bak kimler geldi.
Anneciğim, iyi misin? Bak biz geldik.
Bu aralar biraz unutkanız.
Anneannesi bak, torunun senin için süslendi bugün. Sana yirmi dokuz Ekim şiiri okuyacak. Hadi kızım.
En büyük gündür bugün. Türklüğe ündür bugün. Çakan süngüdür bugün. Yaşasın Cumhuriyet. Coştukça, coştukça,
Heyecan yaptı.
coştukça.
Coştukça gönlüm coşar. Taştıkça sevgim taşar. Sevdikçe elbet yaşar. Yaşasın Cumhuriyet.
Anne, unutmamışsın.
Unutturamam seni hiçbir şey. Her yerde sen, her şeyde sen. Bilmem ki nasıl.